Babacığım, bugün seninle konuşurken bana bir şey söyledin. Adam gibi adam, karısının ve çocuklarının hayattaki en değerli varlığı olduğunu bilir. Mal, mülk, başarı, bunların hepsi parayla satın alınabilir. Ama sevgiyi asla parayla satın alamazsın. O yüzden bu lafımı unutma. Aileni her şeyin üstünde tut dedin. Merak etme. Senin bana söylediğin her şeyi aklımın bir köşesine yazıyorum ben. Hiçbirini unutmuyorum. Umarım ileride senin yarın kadar iyi bir baba olmayı başarabilirim. Seni çok seviyorum. Oğlum.
Günaydın efendim. Efendim, e, bugünkü toplantımız iki saat sonra yapılacak. Yeditepe ile ilgili olan çalışmalarımız ayrıntılı olarak ele alınacak. Bu arada Hasan Bey hala yurt dışındaki fuarda olduğu için e, bugünkü toplantıya katılamıyor. Onun yerine yardımcısı İsmail Bey katılacak.
Koray'la o yüzden kavga ediyorduk o gün. Her şeyi öğrenmiş. Benden hesap soruyordu. Benim babam böyle bir şey yapmaz, yapamaz diyordu. Yalan söyleyemediğim için hayır diyemedim. Gözümün önünde çıktı bindi arabasına.
Dışarı çık.
Peki efendim.
Bir gelişme yok mu Jale?
Henüz bir şey yok.
Arşivlere girdim demiştin. Yanlış mı hatırlıyorum?
Doğru söylüyorsun da o kadar kolay değil. Şirketin bir sürü departmanı var. Sayar Kimya'nın dosyalarını şifrelemişler. Password'lere ulaşmaya çalışıyorum.
Ya bırak Allah'ını seversen Jale. Bu- bulalım profesyonel birini, hallettirelim şu işi.
Hayır, dikkatli olmamız lazım. Ben halledeceğim Mehmet, merak etme. Sadece biraz sabırlı ol.
Sevim Hanım.
Siz devam edin. Raporları bana getirirsiniz.
Sevim Hanım odasında mı?
Toplantıda Jale Hanım.
Aa, öyle mi? Ee, benim onunla acil bir şey görüşmem lazım. Ben içeride bekleyeyim. Siz işinize bakın. Peki.
E, Simay Hanım şu anda toplantıda. Saat ikide yönetim kurulu toplantısı var.
Aa, e, Sevim Hanım, e, ben kusura bakmayın. E, Sayar Koleji ile ilgili önemli bir durum vardı da.
Ha, sorun değil.
Bazı dosyalara erişimim yok. Biraz da ben o yüzden...
Ha, bilgi işlemle konuşuyorum. İstediğin gibi girip çıkarsın arşivden bakarsın.
Öyle mi? Ah, çok sevindim. Hem sizi de rahatsız etmemiş olurum. Sevim Hanım, bir sorun mu var?
Bir sorun yok desem pek inandırıcı olmayacak galiba şu durumda.
Buldun mu? Ha. Tamam güzel, o zaman bana adresi yolla, sonra şey ben giderim. Tamam hadi, hadi bye.
Kimle konuşuyordun?
Ufuk'la.
Emin misin?
Evet. Neden?
Hiç merak ettim.
Okey. Tamam.
En azından çocukluğunu yaşadı benim oğlum. Yaşının çocuğu oldu hep.
Koray değil mi?
Kerem onu da yaşayamadı bizim yüzümüzden. Hep öyle buruk, incinmiş. Hep ona öyle hissettirdik kendini. Neyse sizin başınızı da ağrıtmayayım.
Hayır, hayır. Ee, ben dinliyorum. Sadece ne diyeceğimi bilemedim.
Bir şey söylemenize gerek yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim Jale Hanım.
Rica ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.